Arka sokağa gidiyoruz.
Evet Muharrem abi, senden teknik detayları alalım. Motorumuz kaçtık?
Şu anda motorumuz dokuz dokuz Mercury dört zamanlı benzinli. Teknemiz de dört elli Safter. Biraz ağırdır teknemiz ama çift cidar ve kalındır malzemesi, ağırdır.
Bu motor buna yeterli mi sence?
Bu motor Marmara Denizi'nde bize yeterli. Daha güçlüsüne bence, benim görüşüm, hiç gerek yok.
Deniz nasıl peki? Denizin durumu şu anda çarşaf gibi.
Deniz şu anda çarşaf.
Güzel değil mi?
Mükemmel. Bundan daha güzelini bu mevsimde bulamazsın.
O zaman başlayalım abi.
Hemen başlayacağız.
Hava güzel, deniz güzel. Sağ olsun Muharrem abim çağırdı bugün. Balığa çıkmak kısmet oldu. İnşallah şansımıza balık da alırız. Rastgele. Deniz çok güzel. Yani hiç dalga yok. Çok sakin. Hani inşallah çıktığımızda umduğumuzu bulacağız. Tamam. Evet. Kaçamazmış zaten. Bu yandan şey yapmış abi.
Hadi Muharrem abi, seni de bekliyoruz. <laughs> Dal abi. Sen çık. Evet, durumlar ne?
Durumlar bugün bozuk.
<laughs> Neden, ne oldu be?
İstediğimiz tat yok. Balık az.
<laughs> Hep balık olmaz abi.
Sonarda balık gösteriyor ama hayvan yemi ağızlamıyor. Biraz daha bekleyeceğiz bakalım. Kısmetse hava kararırken belki yapma ihtimali yüksek.
Ne renk var şimdi herkeste? Bende yeşil var.
Yeşil var.
Bende kırmızılı var.
Kırmızı yok mu? Sana gene biraz vuruyor sanki.
Kırmızılı da evet biraz vuruyor. sekiz on parça aldık. Ama tek seferde beş altı çekmemiz lazımken tek balığı çeker hale geldik.
Bekliyoruz. <laughs> Evet.
Bir şeyler geliyor, bakalım ne geliyor.
Hadi bakalım abi.
Yavaş yavaş çekiyoruz çünkü iyi ağızlamıyor iğneyi. Yukarı geldiğini koparıyor. Koparmış.
Yok.
Tolga, bugün balığa getirdim seni ama çok güzel bir yere götüreceğim seni.
Hadi bakalım abi.
Kıyım yapacağız bugün.
İnşallah. Geçen gün tutamadık.
O yanlış yere gitmişiz onda.
<laughs> Hadi bakalım rastgele o zaman.
Sen gittiğimiz yanlış yermiş.
Sen niye geçen gün buraya? Evet arkadaşlar, burada da e, sabah balığa gideceğimiz belli olup da tuvalette telefonu açmayan arkadaşımız İbo. Tuvalete girmiş, telefonu açmıyor. Bir saattir arattırıyor bizi.
Arkadaşlar bugün Tolga'yı öyle bir yere götüreceğim ki mahalleli bile gaz diyecek balık yemeye.
Hadi bakalım. Evet, Muharrem abi çekiyor. Çek bakalım güzel bir balık. Çekiyor. Geldi. Hemen kimse gelmeden abi.
Orada suda balık var.
Hadi bakalım atıyoruz. Evet, Muharrem abinin balığı geliyor şu anda. Bak. Bir dakika. Hadi bakalım devam.
Götürüyor.
Devam. Aldım. Evet, İbo da çekiyor, yavaş yavaş çek. Bir dakika, evet devam. Hadi oğlum. Yavaş yavaş. Kimseye büyük bir şey koyacağız galiba. Yavaş. <coughs> Ne o? Tırsı mı?
Abi.
Evet arkadaşlar, bugünün kısmeti bu. Çok bir şey değil ama işte idare eder. Maksat muhabbet olsun. Muharrem abi bizi güzel meraya götüreceğim dedi. Geldik.
Kandırdım onları.
Balık var ama vurmuyor.
Balık bol fakat vurmuyor, yemiyor.
Eve balık alıp gideceğiz herhalde. <laughs>
Balık zorunda.
Yengeler kesecek bizi vallahi. İbo arkadaşımız bugünün en fazla balık tutanı oldu.
Perperişan.
<laughs> Peki ama neden olmuyor bu İbo? <laughs> Bu işte NATO grubunda, Çerkezköy grubunda falan İstanbul'dan arkadaşlar yazıyor işte oraya taşınacağım ya da taşındım. Balık var mı, nerede balık tutabilirim diye. Arkadaşlar gelmeyin. E, denizde balık yok. Tamam Muharrem abi.
Terk edin.
Denizde balık yok. Ben size söyleyeyim. E, yaptığınız masrafa değmez Kur'an çarpsın. <laughs> Al, balıkçıdan alıp yiyin iki kilo daha iyi değil mi bu?
Alın bir kilo yiyin. Evet. Alın oradan.
Yok, balık yok yani maalesef dostlar.
Alın bir kilo balık bitiremezsiniz. Yer ki ağzınız köpürür.
Al bunları sen.
<laughs> Bak bütün balıklar bana yedi. Görüyor musun?